Neymar çok güzel geçti. Neymar onu da geçti. Neymar. Zico.
Oh shit.
Zi.
Here we go again.
Şöyle olacaksın.
Bak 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 bak. Wilfried Zaha. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Moderatörümüz Arda ile birlikte. Çok fazla istediniz, çok fazla yorum yazdınız. Kalede Zaha ile ceza sahasına girmeme challenge yapacağız. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber Arda?
Ya abi sen?
Vallahi ne olsun Arda, yaşamaya çalışıyoruz. Lan Arda hasta mı oldun sen?
<laughs> Aynen ya.
Na Oğlum nazar ettiler yaz günü bak.
Yazın hasta olduk.
Hocam Arda'nın kadrosu da karşımızda gayet güzel. Arda kaybeden kardeş ne yapsın?
Bir tane epic silsin hadi.
Vay cömertiz bugün.
Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
<laughs> Vallahi hasta hasta cömertiz.
Aga be. Oğlum hasta hasta saplasana lan bana abi elli metre.
Saplayacağım, bekle sen.
Erkek erkek. Hocam ceza sahasına girme ve challenge özel. Videoyu beğenip kanala abone olup bir bildirim açarsanız çok sevinirim. Arda kaç beğeni gelir seni sevenler? Kaç atar?
sekiz bin beş yüz like.
Vay be. Hadi bakayım Arda severler kendini belli etsin. Arda su kosu çeksin kardeş.
Aynen çekiyorum.
Şöyle bir başlayalım emmoğlu buyur. Al bugün eve erken git al.
Balo. He, orta sahanın dışından atacağım, bekle.
Orta sahanın dışın anla neresi oluyor tam olarak?
<laughs> Benim kale tarafı.
Oha. Sen bana oradan at dört tane epic sileceğim.
Abi
Aha. Al.
Fener beş yıldızı takmış. Ananı satayım.
Böyle mi?
<laughs>
Böyle mi takmış tam olarak? Tak diye.
Aynen aynen.
Fener beş yıldızı evet şeyde UEFA maçında UEFA izin vermedi dediler.
Bana var dediler.
Ama adamlar gelmiş.
Aynen. Vallahi çek sen şunu şimdi.
Çekeyim abisi gel. Ney?
Ay.
Oha giriyor da ha.
Zaha'ya sakat diyorlar.
Benim oğlum sakattır.
Oğlum kalbi sakat olmasın. Saplar kardeşim.
<laughs> Icardi yarın geliyor.
He saat o akşam onda mı ne geliyormuş?
Ha.
Hata gelir. Arda kesin hata yapar öyle yerlerde.
Aa, al.
Nasıl da tanıyorum Arda'yı. Hocam Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Şu.
Ben bunu tanıyorum. Çalım atacak.
Al.
Ha.
Aa!
Faul.
Hoca kırmızı sarı verdi.
Sarı abi, ne kırmızısı, abartma.
Ben va va vallahi bak telefonum çalıyordu ha o ara.
Arkadaşım şu telefonu kapatır mısın lütfen?
Ya da sana Zaha free kick gol gel.
Ay.
Hocam Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Oha.
Aa, <laughs> Zaha da attı.
Oğlum atan Zaha tutan Zaha. Koşun kaleye.
Hı hı.
Wah!
<laughs> Bu muydu maç başında bahsettiğin şey?
<laughs> Aynen. Abi peki Zaha gol atabilir mi?
Oğlum Arda ilk maçında gol atması önemli değil.
İlk maçında.
Sezon on beş golle tamamlasın yeter ya.
Değil mi?
He, on beş tane saplasın abim.
O zaman abi al. Allah.
Aa oğlum sen var ya iyi geliyorsun ha, fena gelmiyorsun.
Ya tutuyor da işte tutuyor bu.
Ya nasıl çıkarıyorsun bunu? Bunu nasıl çıkarıyorsun?
Hocam
Hazır mısın? Atak değiştiriyorum.
ata atak değiştiriyor.
Zınk.
Oy. Ver Emmolu, ver. Ver, döndermem.
<laughs>
Hocam şimdi Adriano bıraktı Sneijder'e. Sneijder Neymar'ı gördü. Neymar çok güzel geçti. Neymar onu da geçti. Neymar.
Bu ne ya?
Oğlum.
Bugün şanssızlık üstümde.
Oy. Şanssızlık mı?
Evet.
Ulan karım yaptım ben. Ne şanssızlığından bahsediyorsun sen?
Ne karısı ya. Gel buraya.
Aa, hocam gel.
Çek şunu.
Sabahtan beri çalım denedi, bir kere denedim attım. Bayağı.
Ronaldo senin de. O zaman abi sana bir Neymar plase gol geliyor. Hop.
Of erkek ver şimdi. Aa vermedi yala. Ver Emmolu ver.
Neymar senin ben yapacağım.
Kardeşim Maradona bak. Bak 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 bak. Bak bak. Ah be.
Rossi olsaydı atardı.
Doğru söylüyorsun. Rossi Maradona'dan iyi midir?
İyidir iyidir.
Ben ben de aynı fikirdeyim bu arada.
<laughs>
Bu ülkenin dağlarında bir tek terörist kalmayacak.
Ne he he. Oy bu,
Evet. Ver şimdi. Oğlum sana attırmayacağım o plasayı.
bu defans attı ne ya?
Hocam Neymar gidiyor, Neymar.
Tamam abi. Bir daha yapmasan olur.
Aferin Neymar, teşekkür ederim. Çalım atmasaydım basit bir gol olurdu. Oo erkek. Ver şimdi.
Oha oha öldürdün adamı.
Tamam Emmoğlu gel.
Tamam abi verir misin artık o topu?
Veririm kardeşim, alabilirsin.
Tamam eyvallah.
Ver şimdi şuraya. <laughs>
Ne yapacağın iş ya?
Arda biraz varlık göster.
Ben aslında yok.
Tamam Neymar. Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Oy!
Ay.
Biraz daha açmak gitseydi goldü.
Farkındayım. Her şeyin farkındayım Arda.
Farkındasın zaten.
Gel kardeşim. İnşallah sen de farkına varırsın.
<laughs>
Hocam Wesley.
Bu
Wesley Sneijder. Şu hayatta en çok şut çekmeyi sevdiğim oyuncu Sneijder ya.
yok abi yok. Değil mi? Zevk veriyor adama.
Aynen. Böyle var ya, tadına doyamıyorsun.
Lıkır lıkır iç beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün vitaminler bende, haydi gel sofraya.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hocam.
Şutların değil mi abi?
Evet evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Sneijder'in de tadına doyamıyor olabilirim.
Hayda.
Oy oy gene gene geldim.
Gizli geylik var ha.
Gene yapıştırdım. Gene karım ettim. Arda, attığım bütün çalımların başarılı olması hakkında neler düşünüyorsun?
Hello muze.
Ah. Oy. <laughs> Aldın oraya manyak.
Abi yok, pas atmıyor bunlar ya.
Hoca kırmızı.
Aha.
Evet. Ender gelişen Osasuna atakları. <laughs>
<laughs>
Hocam gerçekten kafasına futbolu takmayan Hazard gibisin şu an, yemin ederim ya.
Yazık bize. Seviyor.
Gel. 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 Allah.
Vur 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 vur.
Lan.
Oy.
<laughs>
Bence en iyi kaleci bu.
Hocam ilk yarı üç sıfır. Daha bitmez. Bitmedi mi lan?
Sen kaç dakika yaptın bu maçı?
Ha. on iki dakika yaptım. Ne bileyim, sen bana dokuz atacağım abi deyince ben de yükselttim biraz ama.
<laughs> Maça comeback getireyim mi?
İyisin iyi. Olur getir. <laughs> Ben inanmadım şahsen ben.
<laughs>
Ya ben ikna olmadım ama sen daha iyi bilirsin. Ronaldo nedir, nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum sana sadece. Saygısızlık olmazsa donumu hemen ceketimi çıkarabilir miyim?
Formayı çıkartacaksan içine öyle içlik falan giymeyeceksin.
Ee, şimdi skor iki sıfır ya, solda yazıyor.
Ne?
Ondan sonra şey, yengene diyorum ikinci golü gördün mü diye bir hikaye attım. Gördün mü o hikayemi?
Ha evet.
Yengen de diyor ki ikinci gol olduğunu nerede anlıyorsunuz? Dedim sol üstte yazıyor ya, yazdım. beş kişi şey yazmış. Abi olsun gene de Arda'dan daha bilgili yazmışlar.
<laughs>
<laughs> Aa bura boş. Arda.
Gol olmayacak.
Arda!
Hissettim gol olmayacak.
Ay güzel vurdun.
Zaha.
Zaha gel.
<laughs>
Hocam Gerrard indiriyor Wesley'e. Wesley. Sı Allah'ım.
Abi yok ya, oynayamıyorum, çok sinir oldum ya.
Oynuyorsun lan ben topu bıraktığımda. Öyle deme gene. <laughs> İyiyse yani.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Yok abi yok, bu ne ya?
Hocam Maradona. Evet.
Vurun şöyle arkadaşlar.
Geliyor.
Vur. Yaydan. Zing.
Helal olsun.
Oh.
Sen oğlum var ya, Max Arda olmak için böyle yapıyormuşsun.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Vallahi billahi. Bu hayattaki en güzel Arda Max Arda. Ha bulduk.
Oh be, rahatladım.
<laughs> Tamam, zincirlerini kırdı. Arda geçmişe döndü.
Hocam Messi. Hocam Sneijder'e. Wesley Sneijder. Allah.
Tamam şimdi oyuncu değiştirelim arkadaşlar.
Sneijder bence çıkmalısın. Hocam Arda'ya dört kişi daha sokayım şöyle dur.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Arkadaşlar Remzi abi dedik, bağrımıza bastık.
Ana ağa dedik. Büyük bildik.
Nerene basarsan bas.
Sokimli mokimli.
Sokarım abi.
<laughs>
Tamam lan, soktum. Ön beşliği değiştirdim. Rahat mısın?
Değilim.
Peki kardeşim gel. Ronaldo hocam Mami. Oo!
Bu maç dönecek.
Hayır lan.
Bu maç dönecek.
Hayır.
Ah!
Ya sen nasıl bir karaktersin ya?
Direkt. Bu maç dönecek, bekle.
Tamam, o maç dönecekti. İnsan gibi döndür şu maçı. Tamam. Erling Haaland. Ver la ver. Matthäus bıraktı Griezmann'a. Griezmann. Salah'ı gördü. Ronaldo. Griezmann.
Aha.
Griezmann bıraktı Salah'a. Yetişmez. Yetişmez. Yetişmez.
Griezmann fanı mısın sen de?
Yetişmez. Yetişir bu. Ah be.
Vur oğlum.
Rijkaard indir abisi. Oha. Hoca offside. Oo.
Oh yes.
Just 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 Clay.
<laughs>
Hocam Carlos. Ronaldinho. Teşekkür ederim.
Offside.
Aha. Vurdurmayın, vurdurmayın, vurdurmayın.
Lan.
Zico bıraktı Griezmann'ı hocam. Griezmann Ronaldinho'ya. Zico'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho.
Vur vur vur.
Vurmam ki.
Baba.
Şöyle bir şey deneyeceğim ya. Ah be.
Tamam eyvallah.
Yakından vurmayayım dedim.
Muhammed Salah.
He.
Salah.
Ben yakından vurmayayım dedim. Arda'nın attığı gole bakar mısın?
<laughs> Muhammed Salah. Bu maç burada döner.
Peki, peki. Peki.
Arda. Maçta varlık göster Arda.
Arda Max Arda oldun gene. Gene bak delilendirdin beni ya. Ay, ha, öyle işte kulak yiyen öyle boğazında kalır.
<laughs>
Sana kalitemle saplayacağım.
Tamam. Tamam vur gol hadi.
Ronaldo.
Abi senin şeyliğin bu da amatörlüğün. Gel bak göstereyim ben sana. Şöyle olacaksın.
Bak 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 bak.
Böyle vuracaksın ve golünü atacaksın. Bu da maç burada biter.
Allah'ım ya Rabbim neler için çabaladım.
Bu maç burada biter.
Allah Allah'ım keşke küfür eden bir YouTuber olsaydım.
Küfür çıkacak ağzımdan en sonunda ya.
Hayatım bedava üzerine lan.
Ama Haaland golüm güzeldi şimdi.
Lan ne o da önünde kimse yoktu.
Ya tamam ağlama tamam.
Kimse yoktu ki önünde.
Tamam ağlama. Zaten amaç o değil mi?
Öyle mi?
Evet.
Peki. Hocam Ronaldinho.
Mal lan bu.
Şimdi aldık hocam Rijkaard'la. Bruno Fernandes. Ver abi. Vieira Griezmann.
Oha! Adamı iki metre yatırdı.
Bıraktı Muhammed Salah'a. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah. Bıraktı hocam Zico'ya. Zico. Zico. Zico.
<laughs> Oh. Oh.
Allah'ım ya, gene beleş gollerle kaybedeceğiz.
Hocam artı üç nedir ya?
Zico ya si
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu işte.
Arda şu challenge'ın şerefini bitiriyorsun ya. Attığın üç gol de gerçekten hiç güzel değil ya.
Mükemmel.
Bu da yok, bu da yok, bu da yok. Buradan Dennis'in gitti. Mevzu epic silmek ya da yenilmek değil arkadaşlar. Benim tek derdim benim oyun kalitesi olması, kaliteli güzel goller olması peşindeyim. Arda da ee, neyin peşinde bilmiyorum. Arda eline koluna sağlık.
Senin de abi.
Tebrik ederim Arda'cığım. Demek istediğim bir şey var mı?
Görüşürüz.
Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.